Vatandaşın geleceği iyi olacak mı sorusunun cevabı hayır olunca vatandaş da ağzını hayra açmaz oldu.
Allah'ım nerede kaldı bu adam? Selim! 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 Ay kesin başına bir iş geldi bu adamın. Selim!
Abla!
Selim!
Ekmek lazım mı?
Yok, bana Selim lazım.
Niye güne?
Ay saat 6 oldu, kocam hala gelmedi. Kesin başına bir iş gelmiştir.
Kamyon neyin çarpmıştır abla? Kamyon, kamyon.
Polisler dur demiş, durmamış. Onlar da ateş edip vurmuştur. E salak Selim, ne var kaçacak, dursana.
Kamyon, kamyon. Mutlaka kamyon çarpmıştır.
Yok yok, belediye çukuruna düşüp boğulmuştur.
Hayatım.
Selim, Selim!
<laughs> Ne oluyor yahu, bu ne muhabbet?
<laughs> Canım benim. Sen gelmeyince öldün sandım.
Kamyon çarpmıştır dediydim emmi.
Bırakın bu saçma sapan şeyleri ya. Kız gelmedi mi daha?
Necla mı?
Evet.
Necla gelmedi daha.
Gelmedi mi? Saat 6'yı geçti ya. Nerede kaldı bu kız?
Kamyon çarpmıştır, kamyon, kamyon.
Belediyenin açtığı bir çukura düşüp boğulmuştur.
Okulda olay çıkmıştır. Vurmuşlardır çocuğumu.
Kamyon neyin çarpmıştır abla? Kamyon, kamyon.
Selam millet. Ne haber? Aa, niye böyle apartman kapısının önüne toplandınız?
Necla'cığım, sen gelmeyince öldün sandım.
Belediyenin açtığı çukura düştün, boğuldun sandık.
Kamyon çarpmıştır dediydim emmi.
Ben söylemiştim abime gecikeceğimi. Gelmedi mi abim?
Eyvah oğlan!
Oğlan. Abim.
Kamyon çarpmıştır, kamyon, kamyon.
Yok yok, belediyenin açtığı bir çukura düşüp boğulmuştur.
Onu ben söyleyecektim be.
Ah, hayır, mafya çatışmasının arasında kalıp vurulmuştu.
Eyvah!
Ya ne cahil karıyım ya, okumanın gözünü seveyim. Ben kamyondan başka bir bok bilmiyorum ya.
Selam. Ne haber baba? Ne haber anne? Ne o, toplantı mı var?
Oğlum! Ay yavrum, sen geç kalınca belediyenin çukuruna düştün, boğuldun sandık.
Canım benim, gel öpeyim. Yavrum, gelmeyince öldün sandım.
Canım abim, mafya vurdu sandık.
Canım benim.
Ana yavrum, kamyon çarptı sandıydık.
Şükürler olsun ya Rabbim, bu akşam da bütün aile toplandı.
Memleketine hale getirdiler yahu. 2 dakika geç kalsak aklımıza kötü şeyler geliyor. <laughs> Hadi hadi girelim içeri. Hadi girelim.
Kamyon çarptı.
Sen de televizyonu aç oğlum, haberleri izleyelim.
İzleyelim. İzleyelim haberleri izleyelim.
Sayın seyirciler, bugün Ecevit konutundan hiç dışarı çıkmadı.
Garanti ölmüştür.
Merdivenden düşmüş ölmüştür.
Kalp krizi geçirmiştir.
Mafya vurmuştur.
Kamyon çarpmıştır, kamyon, kamyon.
Ülkemizde sürekli meydana gelen kronik